Herkese merhaba, bugün Ekin'le beraber Dungeon Hunter 5 oynuyoruz. Yine bir mobil oyun.
Yine Orkun'a geldim. Evet bu sefer yüksek sesle.
Yüksek sesle. Yüksek sesle konuşacak Ekin, inşallah yüksek sesle konuşacak.
Sağ olsun.
Videonun öncesinde hep konuşuyoruz. Yüksek sesle konuşuyor. Videoya giriyor.
Sonra düşüyor. Evet tamam, yüksek sesle konuşuyorum.
<laughs> Evet.
Orkun'a geldim. Orkun dedi ki madem geldim video çekelim dedi. Evet. Ne dedik? Dungeon Hunter 5.
Evet.
Şimdi az önce yükledim.
Eki
Benim telefonda.
oynadık ama biraz.
E tabi canım bak seviye 6 yazıyor orada.
Biraz oynadık. Tabii bak seviye 6.
Biraz değil bayağı oynadık.
0 0 değil tabii. Şöyle şöyle bak. Adamı vurur gibi yapmaca. Skiller, şekiller, şukullar.
Skiller, şekiller, şukullar evet. Aynen böyle söyledi.
Evet.
Şimdi altta Juba yazıyor. Juba kim? İngilizce karakteri. Onlar altta bir chat kısmı. Çocuk, çocuk işte torun tombala. Herkes kendi hakkında konuşuyor.
Türkler de var sanırım.
Yani zaten şu an Türk serverındayız.
Türk server yok canım. Server seçebiliyor muyuz? Ben size server seçmeyi keşfedemedim orada.
Yok. Evet. Fight Lady Ich habe bald Geburtstag yazmış. Japon geldi. Çinli geldi. Evet demek ki Türk serverında değilmişim.
Evet.
Ya bu işte Game of Thrones gibi. Deyip oyunu böyle iyice bir kafaları karıştırayım. Ya işte şövalye falan var. Dan
Dırırır. Ya evet doğru. Şey, eski zamanlarda geçiyor.
Orta dünyayı daha doğrusu şey FPS ne FPS değil ya.
Tabii.
FRP dedikleri var ya, Fantastic Role Playing.
Heh, ondan.
Heh.
Evet.
FRP'nin açılımı da bu.
Evet.
Biz lisedeyken falan bizim arkadaşlar var dedi ki FRP oynayalım bir gün dedi böyle. Ben zannediyorum ki çok güzel böyle bilgisayar oyunu. O zaman Age of 2 falan oynuyoruz.
<laughs> Sonra masaya kartlar mı çıkardı böyle?
Masaya kartlar çıkardı dedi zar böyle sekizgen mi?
20'li falan zarlar var.
20'li falan böyle.
Kız 20'li 40'lı zarlar var.
Aynen atıyor mu atıyor. Dedim oğlum siz ne yapıyorsunuz dedim. Yok işte sen şöyle sen şövalyesin diyor. E dedim, diyor öldün çık hadi bakalım dedim. <laughs> Öyle dedim.
Aynen öyle şey yapıyorsun.
<laughs> Hiç anlamıyordum ya.
Aynen zar atıyorsun işte, büyük atanın dediği oluyor falan böyle.
E tabi eskilerin masa oyunu yani. Şimdi artık böyle oyunlar oluyor.
Aynen. Aynen. Var var, hayır normalde de var. Hala yapılıyor yani ben de anlamıyorum ama benim de basmıyor valla.
Ya ben anlamıyorum ya. Ben kafa basmıyor benim şimdi ne yalan söyleyeyim.
Şeyler falan var. Ben almıştım. Diablo'nun falan masa oyunu, World of Warcraft'ın masa oyunu falan var.
Diablo. Sene 98'di biz Diablo 2 oynuyorduk.
Zarlar atmalar. Ben Diablo 2 PlayStation 1'deki Diablo 2 miydi? Yok 1'di.
Vallahi bilmiyorum ben Diablo 2 miydi 1 miydi? 98 yılında Diablo oynadığımı hatırlıyorum ama.
Valla ben biraz daha sonra oynadım ama ben PlayStation 1'de oynadım yani ben de.
Sen şimdi ne yapıyorsun?
Ben Game of Thrones yapıyorum.
Gözyaşı ormanında hortlak elementi ara.
Ben Jon Snow'um.
Ha. Ya ona spoilerını verdiler, mahvettiler diziyi ya.
Ya vallahi ama ya belli ya, belli ya.
Ya ben iki sezon izlemedim de.
Belli yani. Ben hiç izlemedim. Ben birinci sezonu izledim. Ned Stark öldü. Ama her şeyi biliyorum diziyle ilgili. Bir Ned Stark'ın öldü. Birinci sezonda izlemişsinizdir ya. Onda spoiler sayma. Ned Stark'ın kafası koptu. İzlemeyin zaten.
Ha, tamam canım hadi o koptu hadi.
Ya ejderhalar da ölüyor tamam ona bakar.
Yani.
Hadi bakalım.
Jon Snow belki ölmemiştir. Ya ben ama dur onu söylemeyeyim tabii.
Yok ona şey dediler ya, ölmemiş olabilir dediler.
Ama öldüğünü söylemeyelim bence.
Ya ama ölmedik, ölmemiş olabilir.
Burayı sansür koyalım bence buraya.
Jon Snow soru işareti yapıştırdı şöyle pof diye.
Evet. Jon Snow beep olacak.
Cüce var ya, Tyrion mıydı?
Evet.
O da ölüyor.
Hadi ya.
Bilmiyorum ki. Ben şimdi attım ama ya ölürse bir de öyle düşünün.
Yok ben hiçbir fikrim yok.
<laughs> Abi kafaları karıştırdık. Evet.
Herkes ölüyor.
Sen oyunu anlatsana ya. Ben oynadım biraz da.
Ya şimdi şey.
Orkun daha uzun oynadı bu oyunu. Orkun'da böyle her şey full para mara ama telefonun şu an ne oldu, bir şey oldu Orkun'un şarjı mı bitti, bir şey oldu.
Evet ben daha önce oynamıştım.
Bozuldu herhalde.
Hallendi telefon. Ya internete falan girmiş. Sapıttı benim telefonum bir. Önce ben şöyle bir açıklama yaparak başlamak istiyorum basın toplantısına. Saçımla ilgili konuşmak istiyorum. Benim berberim askere gideceğim dedi. Askere gitti. 6 ay boyunca saçımı kestiremeyeceğim. O yüzden şu an dünyanın en abuk subuk saçıylayım. Çünkü o yüzden beni böyle bir süre kabullenin.
Evet. Ben kabullendim. Az önce de bana da açıklama yaptı çünkü.
Tamam. Teşekkür ederim.
Rica ederim. Mayın çıkıyor, üstüne basa basa gidiyor.
Mayın tarlasında bir adam sevmişim.
Senin dans videosu vardı.
Just Dance.
Ha.
Evet. Oynayalım mı?
Onu da ya ben oynamam, ben dans etmiyorum hayatta ama onu şey yapalım bir ara.
Oynarsın oynarsın.
Ben arka böyle gelip mal mal izleyeyim seni.
Ne yapalım? Olmaz öyle. Sen de dans et.
Tamam abi. Ben de ama normal yani trolleyeyim. Bir şeyler oldu, ölüyor.
Yo. Ya bak şimdi oyundaki amaç şu. Bizim bir karakterimiz var. İşte savaşçıdır, dövüşçüdür, hokkacıdır, bokkacıdır seçiyorsunuz. Sonra karakterimizi geliştiriyoruz. Böyle farklı görevlere giriyoruz. Yaratıkları öldürüyoruz. Farklı görevler oluyor falan.
Bu arada bir şey söyleyeceğim. Bu yanımızdaki adam bizden bir, yani gerçek oyuncu şu koşan. Olon mu ohlon mu ne?
Evet. Evet, gerçek adam o.
Aynen.
Görünmezlerle mi savaşıyor? Yani yok şey şu bir şeyler vuruyor.
Ya tuzak kurmuşlar.
Göremedim. Ben su içeyim. Bak şunlar bu bir tuzağı aynen.
Bak tükürüyor.
Şunları geçelim. Pas teğet geçelim. O ağacın üstüne çıkıyoruz. İşte şey var böyle normal vurma gücümüz var. Takla atabiliyoruz. Skill'imiz var böyle. İşte başka bir tane daha skill'imiz var. Frisbee'miz var. Öldürülen yaratıklar var. Her bölüm sonunda çıkan bosslar var. Kapılar var. Adamlar var. İşte kapı açılıyor şu an.
Açılsın.
Oyun sonunda verilen ödüller var. Alınan silah.
Dırırım, dırırım.
<laughs> Açıl susam açıl.
Gelmedi değil mi?
Ne o?
Sinan Çetin'in öyle bir yarışması vardı ya. Bakalım kızımız gelecek mi diyor. Açık kapı açılıyor. Bakıyor abi boş boş. Kız gelmiyor böyle.
<laughs> Şey gibi mi?
Babası ağlıyordu falan böyle.
Şey gibi mi? Müge Anlı mı vardı bir tane? Sevenleri kavuşturuyordu falan böyle 40 senedir görmediği kızı.
Yani onun gibi Sinan Çetin'de şey vardı işte.
Gelmiyor muydu peki?
Ya işte sen kızını affet kızım işte evden kaçtı falan filan diyor böyle. Sinan Çetin böyle adamın yanına geliyor. Kapı açıyor. Dırırım. Açılıyor, bekliyor bekliyor bekliyor. Kız gelmiyor, kapı geri kapanıyor. Sonra da abi
Abi gelmiyorsa çok komik. Niye öyle bir şey yapıyorlar? Niye öyle bir fake atıyorlar insanlara?
bazen gelmiyordu yani, ne yapalım?
Abi nasıl bazen gelmiyor? O gün şeyde mi? İçeride mi? Stüdyoda mı? Değil mi yani? Bilmiyor musun sen onu?
Hayır, kızı stüdyoya getiriyorlar.
Ha.
Kız konuşuyor konuşuyor işte şöyle yapalım böyle yapalım.
Ha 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 ha.
Bakalım kızım diyor seninle konuşmaya kabul edecek mi diyor, öyle gelmiyor.
Ha ha.
Bak orada Spotify geldi.
Spotify. Spotify'ın rengi değişmiş abi, çok çirkin bir şey olmuş ya.
Ya çirkin oldu da ben onu iPhone'da öyle de konuştum geçen gün. Geyiğini yaptık dün hatta şey diyor hani lan pembe olsa da müziği oradan dinleyeceksin.
Ya tabii orası öyle canım.
Orası öyle ama
Yalnız ben öldüm ve arkadaşım da öldü.
şuradan şey al. Bak bak bak. Ha şu 7'ye bas.
Bastım parayı, aldım işte, aldım.
Aldın mı?
Aldım aldım.
Ha fullledim bak şey.
Shut you. Abi bunu öldürmek kolay değil yalnız ve çok vuruyor.
Şuna bas, şu mora bas.
Ama adama doğru basacaksın onu çocuğum.
Tabii canım boşa gitti şu an.
Haybeye attık.
Havaya sıktık anasını satayım. Neyse işte. Yeminle bu.
Anlamadım neler olduğunu ama ne şurası açıldı herhalde.
Ya Tomb Raider gibi yemin oradan oraya atlıyorsun ya.
Abi Tomb Raider çok güzeldi ya. Oynadın mı sen ilk PlayStation 1'de?
Tabii ben onu bilgisayarda oynuyorum. Ne oldu geldik buraya? Orkun.
Öyle duracağız. Şimdi ikametimizi sürdüreceğiz burada.
İlk testin sonuna kadar hayatta kal diyor.
Başka bir geç bakayım belki geri gittiğin yerlere falan. Belki bir yere gideceğizdir oradan. Ha bak orada ok var, oraya gideceğiz. Yine.
Ateş çıkıyor. Ateş ediyor. Ateş ediyor.
Ay, ateş ediyor diye aşağı atlamana gerek yoktu.
Ya üf. Çabuk kalk.
Şey can bassana abi. Can satın alsana 7.
Ya para da veresim yok ama.
Artık ne yapalım? Ne yapalım artık? Geç abi aşağıdan. Geç abi. Temiz temiz gel. Dur bekle bekle bekle.
Aa dur dur dur.
Dur.
Evet.
Çık yukarı. Geç abi.
Geldim. Ne oldu şimdi?
Bilmem. Karat geldi.
Oğlum.
Neredeymiş o karat 3 yıldır? Bence sen can alamıyor.
Ya ondan sonra beni ekle, ekle diyor bilmem ne diyor. Eklemeyince vay efendim müttefiki niye eklemedin?
Hı, niye ekliyorsun ki abi hiç yardım? Hadi geldi gitti şuradan da ne yaparsan yap.
Aa bitti.
Sen ne yaparsan yap.
Ya arkadaş ben ilk testin sonuna kadar hayatta kaldım. Ben şunu bir para verip alacağız büyük ihtimalle ya.
Ölürsen acı biber vereceğim sana. O senin canın zaten tomarcıklı duruyor şu an. Ben şimdi biberi getirip geleyim.
Bir dakika dur getirme ya.
Ben biber alıp geleyim. Sen oynamaya devam et sen.
Hayatta kalıyorum oğlum.
Çok şanslısın Ekin ya, biber kalmamış.
Aha.
Biber kalmamış. Bayağı şanslısın abi.
İkinci test kararlılığını sınayacak diyor. Ya tamam ikinci teste ne gerek var ama öldüm ki ben.
Öldün mü?
Hayır şimdi öleceğim yani.
Ha.
Şu an mesela buradan bir şey çıkacak. Pırt diye gideceğim şu an.
Yo atlarsın ya. Yani. Yemezsin diye düşünüyorum. Dur orada. Geç şimdi sağdan şuraya geçeceğim. Aşağı geç. Şimdi bana doğru geleceksin oradan. Şu aşağıdan ilerleyeceksin. Bekle, alev geçti bak şimdi koş. Oradan değil diğer tarafta. Oradan şu ızgaraların üstüne. Bekle, alev geçti şimdi yürü mesela.
Evet. Dırırım. Öldüm. Aa, inanmıyorum.
Acı biber yok ama şey wasabi var. Aa dur.
Aa, oğlum size bunları kim dağıtıyor ya? <laughs>
Bunlar <laughs> her yerden çıkıyor.
Sen bununla geziyorsun.
Ben cebimde taşıyorum bunu.
Bir parmak çok ya.
Parmak değil. Ben şey getirdim. Kaşık getirdim. Kaşıkla şöyle.
Ama wasabili falan demedik başta.
Biber dedim. Biber bulamadım.
Hayır lan yeter. Oo, bak.
Dondurma niyetine bak. Bak. Şu wasabi'yi yiyen kör oluyor.
Benim karnımı ağrıtıyor ama bu ya.
Wasabi yiyen kör oluyor.
Ya oğlum çok bu.
At gitsin. At gitsin.
Ya şuna bakar mısın ya?
Hadi, hadi kolay gelsin. İyi günler. Hadi bakalım ye. Ye gari. Ye gari. Şimdi iki açıdan da görelim de yüzünün halini, o yüzden yapıyorum. <laughs>
Aa!
Yanıyorum dostlar.
Oh.
<laughs> İki bak bakayım bir.
Oğlum bela mısın lan sen benim başıma?
Of koktu be. Wasabi koktu be.
Of ama bir habanero değil.
Bir habanero değil. Bir habanero hiçbir şey yerini tutmaz.
Değil. Karnım ağrıyor işte bak, karnım ağrı girdi ya.
Kırmızılardan da vereyim bir tane.
Bana su getirsene. Ölüyorum. Ama
Bir tane de kırmızı getireyim.
sakın getirme. Şu an karnım çok kötü ağrıyor.
Vallahi.
Çabuk su bir şey getir bana.
Yok, su içilmez wasabi sonrası.
Ay dur. Karnım ağrı girdi ya. Anam. Bu neymiş arkadaş ya? Oo sen de bizim formata geçmişsin.
Evet, ben de artık böyleyim. Böyle geziyorum artık.
Bir şey söyleyeceğim.
Bir şey söyle. Wasabi yiyin, yedirttirin.
Aa turşu var ya. Turşu var.
Wasabi.
En sevdiğim şey benim turşu bu arada. Beni takip edenler biliyor. Sen de biliyorsundur benim çok sevdiğim için turşu olduğunu.
Evet, turşu. Gel, yiyelim hadi biraz. Bu arada siz de hani oyunu turşu yerken oyunu indirmek isterseniz açıklama kısmında linkler var. Oradan oyunu indirebilirsiniz. Güzel bir oyun. Ama oyunu indirecekseniz şey yapın. Bir arkadaşınızla falan oynuyorsanız ölürse mutlaka wasabi yedirin. Wasabi'yi de marketlerde bulabilirsiniz.
Yapmayın öyle bir şey.
Böyle hipermarketlerde.
Ben bulamıyorum.
Süper.
Aramıyorum.
Marketlerde bulabilirsiniz. Turşu da güzel. Turşu da yiyin.
O zaman
Bu arada video çektiğimizde Ramazan ayında değildik, onu da söyleyelim. Hani ondan yok vay efendim Ramazan ayında izleyenler yazmasın da durduk yere. Evet bu arada benim de kanalım var. Bilmiyorum bilenleriniz var mı? Bilmeyen de beni şuradan Orkun biraz böyle dursun. Beni buradan takip edebilir. İncelerseniz, abone olursanız bana da sevinirim. Kanalın şimdi alt aşağıda koyarsan makbule geçer.
kolum koptu şu an yalnız.
Alışkın değilsin, bırak ben alışkınım.
Evet, kolum koptu.
Evet biraz da şu tarafa gidelim ben.
<laughs> Evet, biraz da bu taraf.
Orkun Işıtmak'tayız. Karnım ağrıyor şu an çok kötü. Kendinize iyi bakın tekrardan.
Hadi kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Beğendiyseniz ve daha fazla böyle videolar görmek istiyorsanız videoyu beğenip yorum atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.
Kendinize iyi bakın, eyvallah.
Hoşçakalın.
Bay bay. Karnım ağrıyor hala.
Valla.
Evet valla. Çünkü kayıttan da çıkmadım. Ama karnım ağrıyor. Orkun'un takipçilerine sesleniyorum. Orkun Işıtmak söyleyeyim böyle wasabi falan bıraksın bunları ya. Hakikaten zararlı, sırf zarar. Şu an çok kötü karnım ağrıyor.
Bizde böyle. Bizde böyle güzel kardeşim.